Twitch'te yapılan yorumlara takılmanız. Aslında sizin videonuz bu, tamam mı şimdi? Charlie'nin Çikolata Fabrikası ama Twitch chat'i ile.
Gerçekten.
<laughs> Dillere bak. O zamanlar çok gençtim. Adam aynı adam. Gençken bile yaşlı amına koyayım yazmış.
Willy Wonka Cherry sokağında bir dükkanda
Yersiniz bu arada. Vardır spoiler burada.
Evet, izlemediyseniz
Yani eğer çikolata fabrikasını izlemediyseniz bir sesi falan kısın, izlemeyin.
İyi geceler büyük anne Georgina.
Evdeki yaş ortalaması 500.
Altın bileti bulmuştum.
<laughs> Bilet yemiş amına koyayım. Ya bak şu AMK kısaltmasını koymadığın zaman harbi esprisi olmuyor ya. Şu AMK her şeye cuk diye oturuyor ya.
İster istemez bir tonlama veriyor.
Evet, tonlama oluyor.
Yazıda tonlama eksiği var ya, onu kapatmak için kullanılabiliyor.
Kağıdı yemiş amına koyayım.
Babacığım, bir midilli daha istiyorum.
Al baba.
Sağ ol Charlie. Sağ ol. Teşekkür
Çocuğun diğerlerinden çok daha iyi bir ödül
Aa bu kız çok sinirdi ya.
kazanacağı yazıyordu. Bu kimin umrunda ki? Ayrıca diğer dört çocuk da umrumda değil. Neden mi? Kazanacağım da
100 lira vardır o.
Sen ve ben son bileti bulma konusunda bir deneme daha yapacağız.
<laughs> Dedi evdekiler aç amına koyayım. Aç Wonkan'ı sikeyim.
Charlie.
<laughs> İşte arkadaşlar, Türklüğünüz burada.
<laughs> Aynen öyle. Çikolatayı almadı salak adam.
Günaydın Yıldız Işığı. Dünya sana merhaba diyor.
<laughs> Bu gülme krizine girdim bu yoruma ya.
Orospu çocuğu yazmış.
Yani o çocuk gayet iyi olacak.
Pekala. Bu
Saruman.
yılki hasara bir bakalım, olur mu?
Allah.
Bay Wonka, ilk yediğiniz şekerlemeyi hatırlıyor musunuz?
<laughs> Bu çocuk bunu hep flashback'e sokuyor. Ne demiş en sonunda? <laughs> Amına kodum çocuğu, şu adamı flashback'e yaşatıp durma.
Eğer seninle fabrikaya gelirsem bir daha ailemi göremeyecek miyim?
Kesinlikle. Bunu ikramiye kabul et.
O halde gelmiyorum. Ben Ailemi hiçbir şey değişmez.
Her şey çok daha güzel olacak.
Bir kez olsun büyük anne Joe Bucket ailesi için işler iyi gidiyordu.
Oha lan tavuk yiyorlar zenginler.
Ama aynı
Tamam, teşekkür ederim.
<laughs> Lan yarasa çorbası içiyorlardı. 2 saat önce ne ara bizim evden zengin oldu.
Hemen geliyorum.
Yaşlılar ve sabun gibi. <laughs>
Hayat hiç bu kadar tatlı olmamıştı.
Çok iyi seri ya. <clears throat> Ama galiba en eğlencelisi buymuş. Öyle duydum.
Bunun şeyi vardı bak.
Neyi?
Dur bunu ben de izlemedim bak atıyorum. Dün Disney'de gördük ya şimdi bir şey.